Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir teknikle yapılan fiyonk yapımını paylaşacağım. Beraber yapalım. Bu şekilde arkadaşlar tekli fiyonk, çiftli fiyonk olarak göstereceğim ve de üçlü fiyonk olarak göstereceğim. Bunun hepsi aynı teknikle yapılıyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk önce tekli olan fiyonkumla başlayayım. Tahminen kaç santimden çıkıyor? Yani otuz beş santim kadar bir kurdele aldım arkadaşlar elime ve şu şekilde tuttum. iki üç santimde parmaklarımdan aş-, alt kısımda ve şu şekil tuttum. Buradan geçirdim ve şu parmağımdan geçirerek karşı tarafa attım ve iç kısmından geçirdim. Bunu da bu şekil kıvırdım ve şuradaki içinden geçireceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Tekli fiyonkumuz bu şekilde. Uç kısımlarını da arkadaşlar şu şekil birleştirip keseceğiz ve bir çakmak yardımıyla yakacağız. Evet, şimdi ikiliye geçelim arkadaşlar. Onu da hemen hemen kırk beş elli santimden çıkar. Şu şekilde yaptım. Parmağımdan iki üç santim aşağıda ve ikinci parmağımın altından geçirerek, şimdi bunu ilkinde bu tarafa atmıştık arkadaşlar. Oraya atmayacağım. Karşıya tekrar dolayacağım. Ve buradan içeriye geçirdik.
Şimdi şuradan içeriye geçireceğiz. Ve çekiyoruz. Evet, ikili kurdelemiz de hazır. Biraz fazla kesmişim. Siz istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. İkili fiyonkumuzu yaptık. Şöyle. Şimdi üçlü fiyonkumuza geçelim. Onu da kırmızıdan yapalım. İsterseniz ölçü, ölçeyim. Fazla geleni zaten kesip atıyoruz. Rahat bir şekilde yapmamız için. Şu anda benim elimde bir metre var ama bu fazla gelebilir. Ben göstermek amaçlı yapacağım. Fazla geleni keseceğiz. Aynı şekilde bu şekilde tuttum. Parmağımın altından geçirdim. İkinci parmağımın üstünden ve birinci parmağımın ikinci parmağımın üstünden geçip alttan çıktım. Birinci parmağımın üstünden tekrar alttan, ikincinin üstünden. Bu şekilde bunu dörtlü yapabilirsiniz. Üçlü yapabilirsiniz. Bu şekilde çoğalır arkadaşlar. İsterseniz bunu dörtlü yapalım. Evet. Bir metre kurdele dörtlüye yetti. Şu alttan geçiriyorum. Ve şimdi bunun içinden geçireceğiz. Ve sıkılaştırıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bunu bohçalarınıza her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birli, ikili, üçlü, dörtlü olarak yapabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.